Sosyal medyada Ali Özbir paylaştı, Esra Erol beğendi ve kalp emojisi koydu. Ali Özbir sosyal medya hesabı Instagram'da paylaşım yaptı ve şunları söyledi. Aşk Bodrum'da yaşanır, güzelim ve kalp emojisi koydu. Bunu gören Esra Erol beğendi ve kalp atarak Ali Özbir'e karşılık verdi. Fotoğrafta ise Esra Erol, Ali Özbir ve İdris Ali vardı. Sonrasında Esra Erol Instagram Story bölümünden bir fotoğraf paylaştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.